Peygamberlerle beraber olanlardır, sahabesidir. Güzellikle onlara tabi olanlardır. Allah öyle buyurmuştu. Allah yolunda hicret edenler, hicret edenleri karşılayıp, muhacirleri karşılayıp onlara yardım edenler, ensar olanlar. Bir de güzellikle onlara tabi olanlar, yani onlar gibi yapanlar, kıyamete kadar Allah onlardan razı olmuştur. Allah hepsine cenneti vaat etmiş ve onlardan razı olmuştur. Böyle yapabilmek için mutlaka dağ gibi bir imana ihtiyaç vardır. Onun için her bir kula düşen imanını artırmaktır. Yani Allah'ın sevgisini kazanmak için onun sevdiği işlerini, amelini, evet, hallerini artırmaktır, çoğaltmaktır. Bunun için çabasını, gayretini sarf etmektir. Evet, Allah bütün peygamberlerin ama ayrıca her birine özel olarak miraçları vardır. Hiçbirinin miracı Resulullah Efendimiz'inkine benzemez. Ama hepsi Rabbinin cemalini müşahede etmiş. Hepsi de hepsinin de kendine ait özel miraçları vardır. Bütün peygamberler böyledir. Bütün mürşid-i kamiller böyledir. Bununla beraber bütün veliler de böyledir. Velayet yolunda özel manadaki velayet. Evet, özel manadaki velayet. Genel manadaki velayet, bütün müminler evet, velidir. Allah öyle buyurdu. Allah müminlerin velisidir. Mümin, Allah'ı her şeyden çok seven, canından çok sevendir. Bir kulun gönlü bu hale gelmişse o genel manadaki veli olmuş, mümin olmuştur o. Özel manadaki velayet bundan sonraki yolculukla kazanılandır. Çabayla, gayretle kazanılandır. Rabbini tercih etmekle, nefsini ona kurban etmekle, nefsine taviz vermemekle, nefsini nurlandırmakla mümkündür. Nefsine iman ettirmekle mümkündür. Evet, nefsiyle beraber Allah ile, Allah'ın zikriyle mutmain olmakla mümkündür. Bununla beraber Allah'tan razı olmakla mümkündür.
Yoksa eğer itiraz ediyorsak, feryat ediyorsak, Allah'ın takdirini beğenmiyorsak, hükmünü beğenmiyorsak, taksimatını beğenmiyorsak, benim de bir fikrim var, şunu şöyle değil de Allah'ın şöyle yapması gerekirdi, şuna şöyle muamele etmesi gerekirdi, şuna şunu vermesi gerekirdi, şuna şunu vermiş, yanlış yapmış, onu vermemesi gerekirdi. İlahlık taslıyor demektir bu. Evet, nefis ilahlık taslıyor. Bu halden evet kurtulmak gerekir. Nefsinin fena bulması gerekir. Yani Allah'ın huzurunda yok hükmünde olması gerekir ki fena bulmuş olsun. Beka bundan sonra gelir. Beka gelmeden önce nefis fena bulduğu için, tertemiz bir ayna gibi olduğu için onun üzerinde hangi hal görünür? Evet, nefis fena buldu, tabiri caizse yok oldu, yok olmakla beraber bir anda da çok oldu yalnız. Nasıl çok oluyor? Elbette ki her şeyin bir başlangıç noktası vardır. Önce mürşidiyle var olur, onu buluyor kendinde, öyle tadıyor, sonra bütün kardeşlerini. Sanki her biri hepsiyle bir gibidir, öylesine sever. Öylesine rahmet eder, öylesine ikram etmek ister, öylesine her birinin kazanmasını ister. O yok olmuş ama çok olmuştur aslında. Bu iradesiz onda öyle olur. Sonra bir de bakar ki bütün ümmeti seviyor. Evet, bütün müminleri seviyor, bütün ümmeti seviyor. Gönlü genişledi, Allah'ın sevgisi oraya tecelli etmiş, Allah'a göre seviyor. O sevgi artık nefsinden değildir, ondan değildir. O sevgi Allah'tan geliyor çünkü. Hatta Allah kimi seviyorsa o da seviyor. Neyi seviyorsa o da seviyor. Onun için Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dua ederken nasıl dua ediyordu? Ya Rabbi bana evet, sevgini, muhabbetini evet, ver. Bana senin muhabbetini kazandıracak işlerin muhabbetini ver. O işlere muvaffak kıl. Bana sevgini, seni sevenlerin sevgi, sevgisini, bununla beraber sevdiklerinin sevgisini ver. Sevgini kazandıracak işlerin sevgisini ver ve o işlere beni muvaffak kıl. Her şeyi kapsadı. Allah ile seviyor.